Sırada Cumhuriyet şiirini okumak üzere TED Kolejisi öğrencisi Azra Aydın var. Azra'yı sahneye alalım.
Bu sabah içimde bir tazelik var. Bu seher, bu camdan giren gündüz ben. Sokaktan yükselen şu şen naralar, bu camdan bakınan bu gülen yüz ben. Nerede o dünkü ateşli nabız? Nerede yastıkta kıvranan başım? Bu sabah içimde çelikten bir hız, bu sabah en mutlu, en şen yurttaşım. Bu çetin, bu dönmez, bu sert bilekler, bu yanık çehreler, bu bizimkiler. Bu ağaç, bu çiçek, bu çığ, bu renkler, bu diller, bu sesler, ya bu ezgiler. Ey rüya, ey hayal, beni terk etme. Ey sabah koynunda senin hem zinde, bir ışıl ışıl vurmuş perdeme, bir bahar öğlesi gibi çimende. Siz şimdi sokaktan gelen oymaklar, yürüyün siz bütün il çocukları. Göğüslerde gurur, elde bayraklar, yürüyün başlar dik, alın yukarı. Yürüyün ardından siz emellerin, yürüyün kalbimin yükü ilhamlar. Uzaktan çırpınsın size ellerim, çırpınsın yüreğim durana kadar. Bu sabah içimde bir tazelik var. Bu seher, bu camdan giren gündüz ben. Komşular, şaşmayın bana komşular. Bu camdan bakılan, bu gülen yüz ben.
Azra Aydın'a çok teşekkür ediyoruz. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızın 95. yıl dönümü hepimize kutlu olsun. Şölenimiz sona ermiştir.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel